İşte arkadaşlar, sunumu da böyle tabağa koyuyorsunuz. Sıcak şimdi. Ben çok koymadım. Biraz sıcak olduğu için şöyle üstüne de yoğurtsuz da yiyenler var arkadaşlar. Börek gibi olduğu için. Şöyle harika. Yoğurdunu da koyuyorsunuz. Hepsini yoğurtlarsanız olmaz. Çünkü bu böyle yapılıp yenilecekliğin. Yenilmelik yani. Üstüne de güzelce sos. Mis gibi. İşte arkadaşlar. Yiyeyim diyeceğim ama inşallah ağzımı yakmam. Şöyle. Şurasından bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın kıymasıyla harika. Çok sıcak gerçekten. Çok da korkuyorum. Uhu, soğusun. Bakın. Normal. Hatta mantıdakinden daha büyük içinde kıyması var. Böyle. Sizlere arkadaşlar bu güzel tarifle böyle başlamak istiyorum videoma. Bu videomun sonu arkadaşlar, başına koyuyorum. Şöyle harika bir boşnak mantısıyla bakalım videomuza devam edelim. Zeliş yapabilmiş mi, yapmış mı, yoksa parayla mı almış arkadaşlar? Bilmiyorum. Siz de bakın, belki gözden kaçırmayın, dikkatli izleyin. Bilmiyorum, Zeliş yapmaz öyle şey ama hadi bakalım nasıl yapmış. İzleyelim. İşte arkadaşlar pişti. Şöyle boşnak mantımız yemeğe hazır. Üstüne bir güzel sarımsaklı yoğurt. Bir de üstüne pul biber, nane ile sosunu da döktükten sonra mükemmel bir lezzet arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Şöyle arka kameradan da sizlere çekiyorum. İncecik hamuruyla kıymaları görünüyor arkadaşlar. Nefis mantımız yemeğe hazır.
Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. İstanbul biraz soğumaya başladı. İnşallah kar gelecek diye bekliyoruz arkadaşlar. Zeliş bugün ne yapıyor? Zeliş ne yapıyor arkadaşlar? Aynı zamanda eteğimi de giydim üstüme. Bakın şöyle hamur işi var. O yüzden tabii ki ister istemez un olacağız. Şöyle Zeliş bugün arkadaşlar ne yapıyor? Arnavut, pardon, boşnak mantısı yapacağız. Un, tuz, şuradaki de tuz arkadaşlar. Suyla hamurumu yoğuracağım. Burada da bir kilo kıyma, iki tane soğan doğranacak içine. Pul, pardon, karabiber, tuz, kıyma. Dört malzeme. Bu içi için. Burada bir güzel hamurumu yoğuracağım arkadaşlar. Ondan sonra şimdi benim tam da telefonu ayarlarken karabiber koydum kıymanın üstüne arkadaşlar. Hapşırttı iki kere. Onun için biraz böyle tereddütte kaldım dedim. Açarken bir daha hapşırmayayım inşallah. Şuraya da az un aldım. Sulu olursa un katarım diye arkadaşlar. Un ölçüm, kıyma ölçüm yok benim. Bu undan, bu hamurdan arkadaşlar aynı zamanda şey de olabiliyor. Bildiğiniz börek de oluyor. Bir güzel yağlayacağım. Büyüteceğim. Ondan sonra yağ şeyin içinde tepsinin biraz bekleteceğim. Sonra şurada masanın üstünde hamurlarımı açacağım. Açacağım arkadaşlar bu masamın üstünde. Masamı da temizledim. Sandalyeleri de sinema salonu gibi kenara koydum. Ondan sonra şöyle, hatta süpürge bile açmadım bugün dedim. Hamurları açayım. Ondan sonra yeri süpürürüm. Şöyle. Mutfağım geniş ama arkadaşlar iki tane masa var. Bu masayı da altına fırın koyuyorum. Üstüne bir şeyler bir şeyler. O yüzden bu masadan çok yararlanamıyorum. Karanlık çıkıyor oradan güneş geldiği için arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hatta o masa şöyle görünürse güzel görünüyor. Yemek yerken ikili yapıyoruz bazen. Üst katta da masam var benim. Evimde işte olduğu kadarıyla süpürge açılmamış haliyle şöyle hep ortamı hazırladım arkadaşlar. Ama yapacağım ilk iş, bütün malzemeler hazır. İnanın o tarafa doğru niye gittim? Niye gittim? Azıcık şuradaki biberin kokusunu almamak için arkadaşlar. Çaktırmadan dolamaçlı yollara doğru gittim. Çünkü hapşırtıyor biliyorsunuz karabiber. Şöyle unumuz hemen şöyle büyük bardağımı alayım. Soğuk suyla arkadaşlar, normal suyla hamurumuzu yoğuracağız. Aslında arkadaşlar yoğurduktan sonra açayım ben. Şimdi yoğuracağım, edeceğim. Ne telefonu tutabilirim ne de durdurabilirim. İşte dediğim gibi çok kolay ve bir o kadar da lezzetli boşnak mantısı yapılacak. Bugünkü menü boşnak mantısı, üstüne sarımsaklı yoğurdu salçasıyla böyle çok güzel bir şey olacak inşallah, bekliyorum. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Durdurayım biraz.
Şöyle harika. Böyle bir hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Dinleniyor. Kıymayı da soğanını doğradım hatta. İki soğan fazla geldi. Birini e, tam doğramadım. Bir buçuk soğan doğradım. Çok da soğanlı olmasın. Böyle. Hamurum da şimdi burada. Alacağım tezgahın üstüne bezeler haline getirip e, pasta tabağı büyüklüğünde açıp arkadaşlar yağlayacağım. Kat kat tepsiye koyacağım. Orada biraz dinlenecek, öyle açacağım. Bütün aşamalarıyla boşnak mantısı yapılıyor arkadaşlar. Kaç çeşit mantı var? Boşnak mantısı, Kayseri mantısı, cevizli Sinop mantısı, kasnak mantısı derken çeşit çeşit mantılardan birisi bu da. Şöyle harika bir şekilde önce hemen şeyin ağzını kapatacağım, dinlenmeye alacağım hamurumu arkadaşlar. Bakın hamur çok güzel olmuş. Pıtırcık pıtırcık. Çok güzel oldum diyor. Böyle güzel. Normalde mantı hamuru sert olur. Bu yağlı açılacağı için ne sert ne yumuşak arkadaşlar. Orta yumuşaklıkta bir hamur. Böyle. Bilmiyorum, benim elim hamuru kendi zaten ayarlıyor. Ölçüm yok, tartım yok ama göz kararım var diyorum. Şöyle önce hamuru kapatacağım arkadaşlar. Hemen tuzu biberi içinde olduğu için karabiberi hemen şeyi yoğuracağım elimle. Kıyma harcını, sonra da hamurları açacağım. Aşama aşama görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurları bakın. Şöyle altı bez oldu. Hepsini bayağı büyük açtım. Yağ da dinleniyor. Burada da kıyma içi. Yoğurdum. Leğen küçük geldi. Yoğurma kabını değiştirdim arkadaşlar. Hamurlarımız harika. Şöyle. Masamıza da şöyle biraz yağ döktüm ki güzel kaysın. Şimdi arkadaşlar buradan doğru Zeliş. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle alt üst yapayım ki alttaki Bismillahirrahmanirrahim. Hoppala. Şöyle birinci hamurumuzdan alacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Bildiğiniz çarşaf böreği açar gibi şöyle açacağız. İncecik incecik boşnak mantımızı arkadaşlar.
Şöyle esnete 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 açacağız. Bakın. Tek bunun şeyi özelliği arkadaşlar, bütün hamurlarda olduğu gibi hamurunuzu güzel yoğurursanız kaliteli bir un olmalı. O en önemlisi. Şöyle. Ortası her türlü açılır. Bunu yeni kullanıyorum arkadaşlar. Değişik bir marka. Çok korkmuştum ama inşallah beni utandırmayacak diyorum. Güzel çıkarsa tabii ki aynı markayı kullanmaya devam ederim. Kenarlarının kalınlıklarını da alırım arkadaşlar. Hiç sorun değil. Bakın. Bakın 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 bakın. Harika. Bezeleri çok kalın tutmadım. Şöyle zaten bunu biz esnetirken o incelecek. Burası sıkıntı değil. Önemli olan şu masanın çemberine hamuru takabilmek. Tek şurası açıldı arkadaşlar. Malum kenarları kalın olacak. İşte açtım. Masam çok büyük arkadaşlar. Bakın. Bakın. Masa mı hamur mu hiç belli mi? Bakın zar gibi. Şöyle hamurumuzu açtık arkadaşlar. Hemen kıymasını etrafına koyalım. Şöyle bir kıymayı elime şöyle alayım. Şöyle hiç şey yapmadan, boşluk bırakmadan koyacağız arkadaşlar. Bunun koyması biraz uzun sürecek işte. Sadece o, onun dışında kalın yerlerini de alacağım. Şuralarını alacağım. Bakın şuralarını. Şöyle al işte. Zaten o gelir. Bakın hatta geldikçe esneyecek. Şöyle bütün çarşaf böreklerinde olduğu gibi bu parçalardan da arkadaşlar isyan etmiyorum ben. Hemen dolapta benim şeyim var, kıymam var, e, ıspanağım var. Ispanaklı gözleme yaparım. Tepside börek yaparım. Bilmiyorum ne yapacağımı ama onlardan da yapabilirim. İşte dediğim gibi böyle boşnak mantısı olacak.
Biraz durdurayım arkadaşlar. Bütün her tarafını koyana kadar uzun olmasın. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle her tarafına şeyi, kıymayı koydum. Bakın pıtırcık pıtırcık. Harika oldu hamurum. Şimdi hemen şöyle bir yağ gezdireceğim arkadaşlar. Şöyle kıymaların olduğu yerlerden doğru. Çünkü buna su koyulmuyor. Su koyulmadığı için böyle yağlı pişeceği için arkadaşlar tabii ki yağlı ol, olmaması beklenilemez. Hemen şöyle kenarlarından içe doğru kıvıra kıvıra kol böreğinin bir kat daha şeyi incesi olacak arkadaşlar. Hemen her tarafını kıvıracağım. Diğer bezeleri çeker yaparken de tabii ki çekmeyeceğim. Çeksem video çok uzun olacak. Bakın arkadaşlar harika oluyor. Aslında çok kolay. Diğer mantılardan değişik lezzet, değişik tat. Hepsi bir başka. Harika olacak. Bu ikinci yapışım arkadaşlar. Bir kere daha önce yapmıştım. Patateslisi, ıspanaklısı da oluyor. Et sevmeyenler için o da bir alternatif olarak o da güzel oluyor arkadaşlar. Hatta ben o zaman patatesli de yapmıştım. Çok da güzel olmuştu. Hamur açması bilen herkes. Biraz durdurayım arkadaşlar gene. İşte arkadaşlar bakın böyle. Böyle çekiştire çekiştire incelte incelte. Zaten o inceliyor. Ortasına hemen bir bıçak yapacağım. Bildiğiniz şey arkadaşlar böyle. Her tarafı hamurun yayılsın.
Ah, bıçak düştü. Bıçak derdin neydi? Şöyle arkadaşlar harika. Hatta şu kalınlıkları bile olsun istemiyorum. Mantımız işte şunları da alayım. Kalınlık yapmasın. Harika olsun böyle pufuduk pufuduk. Kibar kibar olsun arkadaşlar bakın. İşte mantımız oldu. Bakın şimdi hemen tepsiyi alacağım arkadaşlar. Tepsiyi şöyle gelişi güzel bir yağ alıyorum ama şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim ikinci yapı şuradan arkadaşlar şuradan şöyle şöyle alıp işte pıtırcık pıtırcık şu uç uç şuradan alıp şöyle mantılarımızı şu ucunu kaybetmeden şöyle elimizle kopartıp şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel de oluyor. Şu ucunu şöyle kapatırsanız işte pıtırcık mantı. Zaten burası çok kolay. Yani ceviz büyüklüğünde mi desem şöyle hamurun şeyin üstünden dolandırdım gibi mantılarımızı yapalım arkadaşlar. Çok kolay. Bazıları el ayarlayana kadar birincide çok hafif büyüklük küçüklük olabilir ama hiç önemli değil. İşte arkadaşlar. İşte biraz tekrar durdurayım arkadaşlar. İşte arkadaşlar bakın. Bir tane hamurum bir tepsinin etrafını doldurdu.
Altı bezem var benim. Ne kadar olacak bakalım. İşte arkadaşlar bakın şöyle bir sıra oldu. İkinci sıradan biraz daha başladım. Üç beze olacak. Hepsini yapayım arkadaşlar. İşte arkadaşlar bakın. Koskoca bir tepsi yaptım. Ve ikinci borcamıma da başladım. Şöyle. Geri kalan da azıcık kaldı. Onu da yapacağım. Bunu küçük kare fırınım var. Onu da pişiririm. Bunu da davul fırına koyacağım. Harika oldu arkadaşlar. Bakın incecik. Mis gibi boşnak mantısı harika. Pişsin bakalım arkadaşlar. Belki yoğurtlu sosunu belki üstüne koyamayabilirim. Çünkü bizim işten gelecekler. Onlar için böyle ama pişireceğim. Nefis görünüyor arkadaşlar. İnanın harika. Ye beni diyor. Boşnak değilim ama olsun. Karadenizliler de boşnak mantısı yapar. Boşnaklar da Karadeniz yemekleri yapar. Bunda sınır ve şey yok arkadaşlar. Bilemem, yapamam diye bir şey yok. Bilmezsem de ben de yaptım. Harika oldu. Lezzeti de mükemmel olacağından inşallah düşünüyorum. Umuyorum ki öyle olacak. Güzel malzemelerini koyduktan sonra hamurunu da ince yaptığınız zaman arkadaşlar böyle harika boşnak mantılarınız olacaktır. Hadi bakalım en son halinde görelim diyorum. Fırının fişini taktım. Hatta rezidansının sesi de böyle inceden inceden şey gibi e, plaklar vardı, eski plaklar gibi arkadaşlar dönüyor. Fanlı fırın olduğu için. Hadi bakalım fırına gitsin. Güzel hanımlar bakın kalandan da hatta bir tanesini çocuk yedi okuldan gelince Yaman'ım. E şöyle bir tane, iki tane peynirli, iki tane de ıspanaklı gözleme yaptım arkadaşlar. Harika oldu. Bu da katmer gibi kat kat olduğu için çok da güzel oldu. Şöyle çevireyim son tarafına. Ama ocakta şeyimde pişmek üzere alacağım arkadaşlar. Ee, boşnak mantı. Bu da oldu. Bakın şöyle harika bir şekilde oldu. Diğerini de hemen getireyim arkadaşlar. Şuraya koyalım bakalım. Zeliş'in boşnak mantısı nasıl olmuş? Görelim bakalım. Niye böyle ışık böyle soluk gösteriyor anlamadım. Hepsini yakayım ben.
Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet arkadaşlar, benim mantılar görücüye çıktı. Pışır pışır yağlar içinden göbek atıyor. Şu anda çok çok sıcak arkadaşlar, bakın. Nasıl olmuş boşnak mantısı. İnanın sıcağından yaklaştıramıyorum ama çok da güzel oldu. Bakın. Üstüne dök yoğurdu. Sarımsaklı yoğurdu. Üstüne de sosu. Şimdi bunu da fırına göndereyim arkadaşlar. Bu da böyle oldu. İnşallah bunu yoğurtlayıp sosunu yapınca en videonun başına koyabilirim diye düşünüyorum. Bu arada yanmasın tavadaki gözlemem de sonuna kadar kıstım arkadaşlar. İşte pişmişi çiğsiyle el emeğim harika boşnak mantısı oldu arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun diyorum. Bu videoyu da bugünlük bu kadar yapalım arkadaşlar. İşte böyle zelişim ama nedense aa, bir ışık yansıması bir acayip gö- gösteriyor. O yüzden videoyu uzun tutmuyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Şöyle güzel bir boşnak mantısıyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.